Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte resim defterimi tanıtacağım. I love you yazıyor. <laughs> Komik. İşte burada bunlar var. Evet. <laughs> Birincisi Mırnav. Bir kedi kendisi. Çok güzel. İkincisi de Gece ve Işık. Kitabın kapağındaki şey yapmaya çalıştım. Eylül'ün resmi. Ayaz var. Kurt. Ay may var. Aslan Simba var. Sivri var. Kaplan. Kayon var. O bir yavru aslan. Kalem çok gözükmüyor diye ben kurşun yaptım bir kere. Spirit. At. Ejderha dişsiz var. Boş verin. Kayıp balık Memo'nun esinlendim. İsmi Memo balığın. Şu balık. Adam ona yemek atıyor. Kaplumbağa var. İsmi Kapo. Çok tatlı kaplumbağa. Bu neydi? Ha. Kuğu denemelerim. Kuğu yapma denemelerim de. Öyle. Koyun ailesi var. Ben böyle aile yapmayı çok seviyorum ama hayvanlarla oluyor. Meyli var. Kınalı. Boynuzlu. İnatçı. Şimdi tilki ailesi var. Meraklı. Kelebeğe bakıyor. Çizgili. Çizgileri olduğu için. Uykucu uyuyor. Neşeli de bayağı bir neşeli. Kabarık kuyruk var. Çünkü çok kabarık kuyruğu. Hepsinden daha büyük. Korkak var. Bakın. Ötlek aslında bu ama kısa var. Ya kısa niye yapmak istedim ne bileyim. Kısa oldu aslında. Aslında neşeliyi kısa yapacaktım. Şuradaki yapacaktım da olmayınca şey yaptım. Bu bayağı bir kısa olunca öbürlerinden kısa yapmak istedim ben isminde. Ve burada yapmaya çalıştım ama silgi olmadığı için silemediğim öcü var. Kalbin dışında ya. Üzülüyordu şimdi. Öcü. Bunun ismi de Öcü. Ben yaptım yani. <laughs> Ama istemeyerek. Tavuk ailesi var. Obelix var. Solucan yok. Cesur var. Uğursuz var. Home meditasyon yapıyor. Ama şimşek çakıyor. Sırık var. Komik olduğu için gülen yüz koymuştum. Uzun bacak var. Ve süt. Süt ver. Ne bileyim yani.
Bizim sütün aynısı. Burada değirmen var. Burada bir. Burada unicorn telefonumuz var. Bayağı bir güzel. Bunu çok seviyorum. Unicorn donut var. Bu en güzel, en tatlı ikinci şey. Birinci şey göreceksiniz. Mektup var. Unicorn mektup. Kuğu var. Bu çok güzel. En güzeli bence bu. Burada bir tane papatyası var işte. Gagası magası yani çok güzel. Kitabımda gördüm. Burada benim kuğu denemelerim var. Silgi bulamadığım için silememiştim. Bugün sileceğim bunları. Çünkü bunlar çok yer kaplıyor böyle böyle. Ya bu nedir ya? Burada bir kat daha vardı, evet. Bekleyin bir dakika. Ben öbür katı da bulayım. Heh! Güzel, güzel tüy ismi. Yumuşak tüyden geliyor Nisva Martin'den işte. Nisva Uçan Kaslan. Bu çok güzel ya. Çok seviyorum bunu. Aşırı seviyorum. Burada öncesi var. Ben aslında bunu ilk önce böyle çirkin, sonra daha güzel bir yapacaktım da sonra bu kadar küçük yer kalınca da öncesi insan milkshake içiyor ve bom. Unicorn oluyor. Burada da dişsizi ve ışın akasını yaptım. Burada da kalplerim var benim. Kalp denemeleri. Burada bir sürü kalp var. Her türden kalp var yani. Burada çarpılmış bir unicorn var. Burada da güneş var. Milkshake var. Bu da çok güzel. Buraya da dinozor yapacağım. Milkshake gidecek. O da rengarenk oldu. Burada dondurmalarım var. Ben boyamayı çok sevmiyorum. O yüzden boyamadım. İşte birinci en tatlı şey. İlk önce burasında da gülen yüz var sanıyorsunuz. Burasında da. Ama aslında bakın bu yanağı böyle pişiyormuş gibi. Paytak da Esrarengiz Kasaba izleyenler bilir. Çok tatlı. En sevdiğim ikinci karakter. Yok, üçüncü. Birincisi Dipper, ikincisi Ferd, üçüncüsü de Paytak. Mabel'ı da seviyorum da. Yani en sevdiklerim dedim. <laughs> Dördüncüsü o da. Beşincisi de Stan. Stan de çok komik. Pengu var. Kaptan Pengu'ya benziyor ismi ama Pengu işte. Ay. Penguen yapsam mı dedim, yapsam mı dedim. Sonra dedim ki yapayım bakayım nasıl olacak. Bu oldu işte. Bu arada ben yanlarını kullanmıyorum. Yanlarını en son bu kitabı bitirince, bütün buradaki sayfalar bitince bu kısımları da yapmaya başlayacağım. Burada işte araba var, pati var. Burada kafadar ayılar var. Boz, panda, bakın telefon var elinde. Süsü de var telefonun. Kutup ayısı. Böyle kafadar ayılar.
Burada öcü var. Öcüler. Ve son olarak da böyle bir Blossom'a da benziyor. Köpeğe de benziyor ayakları. Ne bileyim öyle bir şey çizdim. Daha da bir şey yok zaten. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye.